Merhaba Şule, yeni yayınımızda yine birlikteyiz. Nasılsın?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün bize nelerden bahsedeceksin?
Bugün işletmelere hem prestij ve verimlilik hem rekabet etme avantajı hem de disiplin sağlayan Ar-Ge ve tasarım merkezlerinden bahsedeceğiz.
Vakit kaybetmeden başlayalım o halde.
Hadi başlayalım.
Ar-Ge ve Tasarım Merkezi nedir?
Ar-Ge ve tasarım faaliyetlerinde bulunan işletmeler Ar-Ge ve tasarım merkezi olmalarıyla birlikte bazı vergi muafiyetlerinden ve teşviklerden faydalanabilmektedir. Teşvik ve vergi indirimleri bu işletmelerin Ar-Ge ve tasarım merkezi unvanlarına sahip olmasıyla başlar. Yani Ar-Ge ve tasarım faaliyeti yürüten işletmeler 5746 sayılı kanun ile sistematik olarak vergi teşviklerinden faydalanma şansı elde ediyorlar. Ar-Ge ve Tasarım Merkezi ünvanlarından birine sahip olmak için kanun çerçevesinde belirlenen şartları sağlamak ve bu şartları gelecek dönemlerde de korumak gerekmekte. Yıllara göre faaliyette olan Ar-Ge ve tasarım merkezlerine de bir bakalım istersen. Ar-Ge merkezi ile başlayalım. Grafiğe baktığımızda 2017 yılı itibariyle Ar-Ge merkezinin sayılarındaki artışı görebiliyoruz. Şu an aktif olarak 1250'nin üzerinde Ar-Ge merkezi mevcut. Ar-Ge merkezi sayısı son 5 yılda 5 katına çıkmış durumda. Bu da bize Ar-Ge merkezinin sağladığı avantajların firmalar için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor aslında. Bir de tasarım merkezine bakmak istiyorum. Grafikte son yıllarda görüldüğü gibi tasarım merkezlerinde de bir artış görülmekte. Hali hazırda 370'in üzerinde tasarım merkezi faaliyet göstermekte.
Peki Ar-Ge ve Tasarım Merkezi'nin sektörel dağılımı nasıl?
Sektöre göre Ar-Ge ve Tasarım Merkezi istatistiklerini de bir tabloda paylaşalım istersen hemen. Şimdi bu tabloda gördüğün gibi Ar-Ge ve tasarım merkezlerinin sektörel dağılımları mevcut. Ar-Ge merkezinden başlarsak birinci sırada makine ve teçhizat imalatı, ikinci sırada otomotiv yan sanayi ve üçüncü sırada yazılım sektörü gelmekte. Tasarım merkezlerine bakarsak da ilk sırada tekstil sektörünü görüyoruz. Sonrasında mühendislik ve mimarlık faaliyetleri ve imalat sanayini ilk 3 sektör arasında söyleyebiliriz.
Diyelim ki ben Ar-Ge Merkezi unvanına sahip olmak istiyorum. Hangi şartları sağlamam gerekli?
Öncelikle bir Ar-Ge projenin olması gerekiyor ve Ar-Ge faaliyetlerini yurt içinde gerçekleştirmen gerekiyor. Bunun yanında araştırmacı ve teknisyen statüsünde en az 15 tam zamanlı Ar-Ge personeline sahip olman gerekiyor. Ar-Ge ve destek personelinin Ar-Ge merkezinde çalıştığının fiziki kontrolünü yapabilecek mekanizmaların olması gerekiyor. Turnikeli geçiş ve kamera kayıt sistemleri buna örnek olabilir. Bu alınan kayıtların da en az 2 yıl süreyle saklanması gerekiyor.
Son olarak da ayrı bir şekilde örgütlenmiş tek bir yerleşke ya da fiziki bir mekan içerisinde yer alması gerekiyor.
Çok güzel aktardın. Tasarım merkezi için de aynı şartlar geçerli mi?
Tasarım merkezinde de öncelikle bir tasarım projesine sahip olunması gerekiyor. Bunun yanında teknisyen ve tasarımcı statüsünde çalışacak en az 10 eş zamanlı personele sahip olunması da diğer şartlardan biri. Bunun dışında kalan diğer şartlar ise Ar-Ge merkezi ile tamamen aynı.
Ar-Ge ve Tasarım Merkezi'nin işletmelere sağladığı teşvik ve muafiyetler nelerdir?
Bununla ilgili hemen bir tablo yansıtalım istersen. Tabloda görüldüğü üzere Ar-Ge ve Tasarım Merkezi'nde aynı teşvik ve muafiyetler söz konusu. Burada yer alan Ar-Ge ve Tasarım indirimi, Ar-Ge ve Tasarım Merkezlerinde gerçekleştirilen Ar-Ge ve yenilik harcamalarının tamamı kurum kazancının tespitinde indirim konusu yapılıyor demektir. Bunun içerisinde ilk madde ve malzeme giderleri, amortismanlar, personel giderleri, genel giderler, dışarıdan sağlanan fayda ve hizmetleri görebiliyoruz. Bunun yanında tabloda da görüldüğü üzere gelir vergisi stopajı, SGK işveren hissesi desteği, damla vergisi istisnası ve gümrük vergisi istisnası gibi muafiyetleri de görebilmemiz mümkün.
Ar-Ge ve Tasarım Merkezi'nin teşvik ve muafiyetlerden faydalanma süresi ne kadardır?
Ar-Ge ve tasarım merkezlerinin teşvik ve muafiyetlerden yararlanması için herhangi bir süre kısıtı yoktur. Merkezlerin onaylanan şartlarda faaliyetlerine devam etmesi, sürekli olarak bir Ar-Ge projesi ya da tasarım projesi yürütmeleri, yapılan kontrol ve denetimlerde bu şartların yerine getirildiğinin doğrulanması ile teşvik ve muafiyetlerden faydalanabiliyorlar.
Ar-Ge Merkezi başvurusu ne zaman yapılır?
Başvuru için herhangi bir zaman kısıtı yoktur. Gerekli şartlar sağlanıldığı takdirde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na başvuru yapılarak süreç başlatılır.
İkaros and Partners olarak biz bu işin neresindeyiz?
İkaros Partners olarak biz başvuru dosyasının hazırlanmasından muhasebe kayıtlarının düzenlenmesine, mentörlük faaliyetlerinden raporlama işlemlerinin gerçekleştirilmesine kadarki tüm süreçlerde firmalara destek oluyoruz.
Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Aktardığın bilgiler için teşekkürler. Senin son olarak eklemek istediğin bir şeyler var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Benim için de oldukça keyifliydi. Soru, görüş ve önerileriniz için info@ikarosandpartners.com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese keyifli haftalar diliyorum. Hoşçakalın.